Saat 12 geçti şu anda. Eser, iyi ki doğdun Eser, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Eser.
Çok iyi ki doğdun.
Vallahi çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, biz arkadaşlar Eser yarış atı değil yani, daha <laughs> ıslıklar havada uçuşuyor. Eser'e çok güzel bir doğum günü hediyesi hazırladık Oğuzhan'la beraber.
Ne?
Eser'in yakınları Eser'i anlattı doğum günü vesilesiyle.
Bu da bizden sana sürpriz olsun.
Bu da bize o VTR'yi izliyoruz arkadaşlar.
Bir gün şöyle bir anımız var. Eser'e dedim ki Eser, şu dedim kızı bana bir ayarlar mısın? Şu ablayı bana bir ayarlar mısın dedim. O da o olgun tavrıyla, o babacan tavrıyla aynen şöyle yaptı. Kankacığım, ayıp ediyorsun, o iş bende. Neyse gitti konuştu. Fakat tabii konuştu ama kızla kendisi için konuşmuş. Sağ olsun. Allah'tan kızın aklı başındaymış da doğru yolu buldu sonra. Kız şu an Hakan Altun'la birlikte, evet.
Eser arkadaşım, canım arkadaşımla Yeteneksizsiniz de şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Yalnız her gittiğimiz şehirde oranın nesi meşhursa, ne yemeği meşhursa bize yedirmeye çalışıyor. Adana'ya gittik, kebap yedirdi. İzmir'e gittik, kumru yedirdi. Van'a gittik, Van kedisi yedirmeye çalıştı. Yanındakileri şişmanlatarak kendisini zayıf göstermeye çalışan bir arkadaş bu. Eser'cim lütfen böyle yöntemlere sapma. Kendini daha zayıf gösteremezsin. Bizim kilomuzla oynama. Aa, bu arada doğum günün kutlu olsun.
Ben Eser'le Bursa'dan tanışırım. Tanışıklığımız da epey eski gider. Yani epey bir eskidir. Tabii ben ondan yaşça büyüğüm. Bir gün yine bir mekanda şarkı söylüyorum. Bir baktım utana sıkıla biri geliyor. Bir baktım bizimki bu. Abi ben de bir şarkı söyleyebilir miyim dedi. Ya ne şarkısı, ne şarkıcısı, sen hemen git dedim. Yolladım. Sonra tabii insan böyle geçmişi düşününce bazı pişmanlıkları oluyor. Ben de bir pişmanlık duyuyorum. Yolladığım için değil, döverek yollamadığım için pişmanlık duyuyorum. Keşke o zaman dövüp yollasaydım.
Yani şu sanat camiasında tanıdığıma çok sevindiğim biri. Bu kadar cana yakın, bu kadar beyefendi, o zekası, o pırıltısı, ışıltısı. Yani şahane bir çocuk yani.
Eser.
Şahane. Hangi eser?
Eser.
Ne eser ya, eserden bahsetmiyorum. Beyazıt'tan bahsediyorum. Ne alakası var eser? Yok canım.
Pardon, ben şey
Olur mu saçma sapan şey?
dedim, ne oldu?
Niye? Yok, hayır hayır.
Herkese merhaba. Çok sıkıntılıyım, çok.
Ne zaman halı saha maçı yapsak ben sadece Oğuzhan'la İbo'yu istiyorum. İlla o eserde girecek araya. Kardeşim bir otur oturduğun yerde bir kendine bak, bir fiziğine bak. Şaka yapıyor ya. Hadi neyse ayıp olmasın diye alıyoruz bunu da araya. Mecburiyetten. Topu bir alıyor, bir havalar, bir afralar, bir tafralar. Zaten dönene kadar mevsimler geçiyor. Bir de illa forvet oynayacağım, ben golcü olacağım. Hadi ol kardeşim. Orada da öne çıkma isteği. Sonra bizim bu videoları, halı saha videolarını geçen gün soyunma odasında bizim çocuklara gösterdim. Çocuklar futboldan soğudular, kendilerine gelemediler. Dediler ki bu eser sadece şaka yapsın. O yüzden kardeşim şaka bir tarafa, seni seviyorum. Kendine dikkat et. İyi ki doğdun nice senelere. Ama bu halı saha maçı konusunu bir daha yatıracağız ortaya. Sizi seviyorum. Dikkat edin kendinize.
Eser'in gerçekten doğum günü müymüş? Eğer öyleyse gerçekten kendisini tebrik ediyorum. Nice sağlıklı ömürler diliyorum gerçekten.
Eser, Murat bekarken onun en iyi arkadaşıydı. O yüzden kendisinden hiç haz etmem. Hatta evlenmeden önce Murat'a Eser mi ben mi diye resti çekmiştim. Sonuç ortada. Gerçi gizli gizli buluşmuyorlar diye şüphelenmiyor değilim.
Öncelikle İbrahim ve Oğuzhan'a çok sitem ediyorum. Eser Yenenler'in doğum günü kutlamak için illa ünlü mü olmak gerekiyor? Ben kendisinin 6 yıllık asistanıyım. Ben de kutlayacağım. İyi ki doğdun Eser Yenenler. İyi ki varsın. 6 aydır maaşımı alamıyorum.
Hayır hayır, sonraki. Sonraki.
Abi Eser?
Geliyorum. Ha. Evet Eser. Ne yapıyoruz abi şimdi?
Abi duygularını mı anlatacak mısın Eser hakkında?
Duyguları.
Evet.
Gerçek yalan hangisi?
Bence gerçek abi.
Ayıp olmasın. Adam stüdyoda falan canlı yayın.
Gerçek olması lazım ama.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Eser. Vallahi Eser elimde büyüdü diyeceğim ama bana büyük geldi. Hem de bayağı büyük geldi. Sonra ufaldı mı diyorsanız hiç ufalmadı. Daha da büyüdü. Maşallah. Büyüsün tabii ki, daha küçük büyüyecek. Nasıl bir çocuk derseniz vallahi benim için bir pırlanta. Hakikaten yani iş aşığı. Sabah akşam öğlen hep çalışır. Yani bir gün skeç yazacağız dediler. Bunların üçü bir araya geldi. Tabii benimle devamlı kontakta Eser var. Abi yazıyoruz yazıyoruz. 5 gün geçti, skeçten haber yok. Oğlum dedim yılbaşına artık 2 saat kaldı. Skeç ne oldu? Yok kayda gireceğiz. Yok skeç yok. Dedi ki ne yaptım merak ettim. Evine gideyim dedim. Hiç unutmam bak şu olayı dinleyin. Eve gittim, evden tatlı bir müzik geliyor, tamam mı? Ben de ilk defa Eser'in evine gidiyorum. Tatlı bir müzik dedim ki herhalde motivasyon olarak müzik kullanıyorlar. Tamam dedim, içeri girdik böyle. O sırada baktım bir panik de var. Müzik de gittikçe artıyor. Ya müzik nasıl artar ya dedim, hani eve giriyoruz müzik artıyor da niye bu kadar artıyor? Aşağı kattalar dediler. Aşağı kata indim, evin aşağısına iniyorum. Müzik artık yer sallanmaya başladı. Bir kapı böyle. Ya kapıyı bir açtım. İçerisi ne biliyor musunuz?
Bak yeminle söylüyorum. Gece kulübü. İçerisi gece kulübü abi. Adam evin alt katı gece kulübü yapmış. Yani motivasyon için klasik müzik dinleyen duydum. Bir şekilde ufak bir böyle ne bileyim CD koyanı gördüm, iPod dinleyeni gördüm. Ben bunu görmedim abi. Evde bir gece kulübü. İçerisi gayet nezih insanlar. Yani siz anlayacağınız garip bir adam. Ama yüreği var ya. Her şeye bedel diye bağlıyım var.
Eser'cim doğum günün kutlu olsun. Umarım hediyemizi beğenmişsindir kardeşim.
Seni çok öpüyoruz. Yani hatta şimdi VT'de bitsin. Dalacağız yani yanaklara.
Evet.
Görüşürüz kardeşim.
Kanka çok sağ ol. Kanka. Ya yapmayın oğlum ya. Çok teşekkür ederim. Ya pasta.
İyi ki doğdun.
Arkadaşlar üflemeden önce
Eser bence bir nefesle o hop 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 bitirirsin.
Eser bence 3 tane dilek tut.
Hadi.
bir şey söyleyeceğim. Bir tanesi Acun Medya ekibinden, bir tanesi Depo Film'den Ender'den gelmiş. Çok teşekkürler. Bir tanesi bizim ekipten Seda Sertbaş Zila'dan gelmiş.
En güzeli bu görünüyor ama.
Çok çok teşekkür ederim. Gerçekten böyle milyonların önünde arkadaşlarımla doğum günü kutlamak gerçekten şahane bir his.
Bunu yiyebiliriz ha.
Evimin altında gece kulübü değil, normal müzik stüdyosu var. Hobi olarak müzik yaptığımız için beraber müzik yapıyoruz Acun abi.
Nerede ya? Arkadaşlar ben bilmiyorum bir kere. Konum atsana kardeşim.
<laughs> Evim Bodrum'da. Gerçekten çok teşekkür ederim. Böyle sizlerin önünde doğum günü kutlamak şahane bir şey. Üflüyorum. Ondan sonra da kısa bir reklam arası, biraz duygulandım.
Reklam arasından sonra da belki Murat'la sana bir sürprizimiz olur.
Ne yap, şarkı mı?
Ne
Skecimiz de olabilir. Bir şeyler
O
yapacağız Murat'la başka?
var.
zaman 1, 2, 3. Kısa bir reklam arası. Sonrasında Murat Dalkılıç ve Oğuzhan.